Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Muhterem ilim erbabı, muhterem ilim ehli Rabbim Azze ve Celle bir güzellik daha nasip etti Allah Teala Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi vesilesiyle bereketiyle güzel bir değer ile bizi müjdeledi Üniversite okuyan, İslami ilimler tahsilinde bulunan bir kardeşimiz iki ay içerisinde online üzerinden 600 hadisi i şerif ezberlediler ve bu 600 hadisi i şerif Riyazu Salihin lı İmam el Nevi kitabından yaptılar. Malumunuz olmak üzere İmam el Nevi Allahu Teala'nın Riyazu Salihin eseri Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Sitte haricinde kalan muatta Ahmet-i Muhammed Darakotuni, benzer bazı hadis külliyatından güzel bir derlemedir. Sosyolojik, psikolojik, ahlaka dair, adaba dair, muameleye dair ve insani vicdetin tamamına dair ele alınmış, kaleme alınmış fevkalade bir eserdir. İddia edebilirim ki Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok teveccüh gören hadis kitabıdır. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, Nümece hadis külliyatları, kaynakları daha çok ehli hadis ihtisas ehli mabeyninde okunan eserlerdir Riyad-ı Salihin ise Riyad-ı Salihin lil-İmam en salihlerin bahçesi manasına gelen bu güzel eser tüm ilim ehli tarafından okunmakta İster branşlara hadis olsun, tefsir olsun, kelam olsun, sair alanlar olsun Riyad-ı Salih'ini tüm ilim ehli okumakta. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim ezberi ve riyad Salih'in ezberi bir ilim ehlinde cem olmuş eğer sadrında onu muhafaza etmişse benim nezdimde bu ilmeli güzel bir hatip, donanıma sahip ve milletin adamı olabilecektir. Kanaatindeyim. İnşallah Teala burada Cuma kardeşimiz Siverek'ten gelen bu güzel kardeşimiz yaşı 19'dur. Üniversite okuyorlar. 2-3 ayda bir bize uğrar ziyaret ederler. Online üzerinden Yuşa Hoca şu an hadis ezberletiyorlar. Allah razı olsun. Online hadis köşkü, hadis ve siyah araştırmaları bünyesinde ve bu kardeşimize de Allah Teala alim eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ölema zümresinden, fukaha zümresinden eylesin. Ona da iki ay içerisinde 600 ezberlettiler. Bu da şu manaya geliyor ki Ş.A.V. bir yıl içerisinde 2-3 bin civarında hadis ezberleyecek. Ve hali hazırda hadis alanına dair kitaplar, e, hamdü senalar olsun bu kayıtlardan istifade ediyorlar. Kırık manayla vuruluyor ve öğrencinin anlaması için e, güzel bir model, bir metot ile arz edilmektedir. Şimdi burada ben sizin huzurunuzda yüz 600 i şeriften yani Riyadu Salih'in ezberlemiş olduğu bu 600 hadisten inşallah Teala imtihan edeceğim. E, asla bunu unutmayın. Belki bazı hocalarımızın, talebelerimizin ve o kardeşlerimizin gönlüne şu hasıl olabilir. Acaba belli hadisler mi soruyorlar? Asla öyle bir şey yok. E, biz burada işaret koymuşuz. Dikkat edin. 600 hadis buraya kadar ezberlemiş. İmam-ı Nevevi'nin kitabında rakam görebilirsiniz 600. Ve bu 600'a kadar e, biz dikkat edin her yerde işaret yoktu. Ve biz burada önümüze gelen yeri inşallah Teala sual edeceğiz. teala Teşvik babından إذن الله تعالى هذه الامتحانات بإذن الله نقوم بها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ومن العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمدٍ الأمين وعلى آله وصحبه أَجْمَعِينَ ربي شاء عليه صدري ويسر لأمره من يفقه وقولي. Allahümme salli ala tabibi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem hocam, muhterem ilim ehli cuma kardeşim, hoş geldin, Safalar getirdin. Hoş bulduk hocam. Ee, Allah ta'ala muvaffak eylesin. 600 tane hadisi şerif ezberlediniz. Rahat olabilirsiniz. 600 tane hadisi şerif ezberlediniz ve ı Salih'inde. İki ay içerisinde. Bu iki ay içerisinde 600 hadis-i şerif ezberlediniz. Bu ilk imtihanınızdır. Bu ezberi yapar iken e, günde kaç hadis ezberliyordunuz ve ezber yapma e, metodu noktasında nasıl bir e, yol izlediniz? Hocam ben günlük e, genelde yani bazen eğer meşgulsem e, sınavım normalde günlük 10 tane ezberliyordum. Zaten Yoşa hocamızla haftada e, 3 gün ders yapıyor. Yani ben haftada 3 gün ezber veriyordum. E, bu şekilde genelde günde 10 tane, belki bazı, bazı günler daha fazla veriyordum. Ezber metodu olarak ise e, sadece zaten biraz ezber kuvvetim var hocam. E, ayrıca e, çok tekrar ediyordum. Bu kadar yani. Allah muvaffak etsin. Peki bir yıl içerisinde e, 2 bin, esber yapma gibi bir e, beklentin var mı? Var hocam inşallah. E, zaten bu benim için bir tecrübe oldu. Yani e, Allah'ın izniyle bu işin imkansız olmadığını hmm. gördüm. Ha, i̇nşallah olacak. Yani. Allah muvaffak etsin. Hazır mısın? بسم الله الحمد لله صلاة على <applause> رسول الله عن جابر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته أما بعد فإن أصدق الحديث مقدمة باشر يوز أبو هريرة الحديث أبو هريرة الحديث أبو عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وسطوا وسطوا الإمام وسدوا الخلل لا ينبغي لا ينبغي للصديق أن يكون لعانا ما أسفل ما أسفل من الكعبين من الإزالة في النار إذا لبستم إذا لبستم وإذا في تغضبتم فابدلوا بأيامكم إياكم والظن إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث يدخل الجنة يدخل الجنة يدخل الجنة أقوام أه، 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 إذا لا ينظر الله يوم القيامة. لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جرى إزاره ذكرا نفس نفس المؤمن. لا نفس المؤمن معلق بدينه حتى يرضى عنه. لا تتمنوا. لا تتمنوا لقاء العدو فإذا لقيتموهم فاصبروا. ليس الغنى. ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى عن الناس. ما شاء الله بارك الله فيك. الله يجعلك عالما. من كان يؤمن بالله من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكن خيرا او ليصمت من حمل علينا من حمل علينا سلاح فليس منا ومن غشنا فليس منا لا يجزي لا ولد ولدا الا ان يجد مملوكا لا يفرق مؤمن لا يفرق مؤمن مؤمنة ان كره منها خلقا رضي منها اخرى ما يجد الشهيد ما يجد الشهيد من مس القتل الا كما يجد احد ليس الشهيد ليس الشهيد بسرعه انما الشديد الذي أكمل المؤمنين أكمل المؤمنين إيمانا أحسن خلقا وخياركم خيار للنساء إن الله تعالى يغار إن الله تعالى يغار وراية الله تعالى أن يأتي أمر ما حرم الله عليه يستجاب لأحد يستجاب لأحد ما لم يعجل يقول قد دعوت ربي فلم يستجب لي عليك السمع والطاعة في عرفك ويسرك ومشتك ومفرك وأسرة أعطيك المرأة كالضلع كدل. المرأة كالضلع إن أقمت كسرتها وإن استمتعت بها استمتعت فيها عوجا يزن الزرنة جدلين تنكح المرأة تنكح المرأة لأربع المال والحسب والجمال والدين أتصر بذات الدين إذا كان يوم صوم إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يصب ولا لا يزال أحدكم لا يزال أحدكم في صلاة في الصلاة, الصلاة ما دامت الصلاة تحبسه لا يمنعه والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله قال الذي لا يؤمن الجار بوائقه ما انظروا إلى من أسفل إلى من هو أسفل منكم ولا تنظر إلى من فوقكم فهو أجدر أن لا تذر نعمة الله عليكم أسرعوا بالجنازة أسرعوا يعني بالجنازة فإن تبوا صالحة فخرجوا تقدمونها إليه وإن تبوا سوى ذلك فشر تَضَعُونَهُ عَنْ يقال حمدا لله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس وضع يده أو سبع الملائكة تصلي الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاة الذي صلى فيه إن الدين يسر إن الدين ولا يشد دين إلا أحد غلب وفسدد وقارب وأبشروا والسعين بالغدوة والراحة وشيء من الدلجة حق المسلم حق المسلم على المسلم خمس حق المسلم على رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنازة وإجابة الدعوة وإجابة الدعوة وتشميت العاقص Ee, daha rahat olmanı istiyorum, ثلاثة لا يكلمهم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولا معاذ اليد العليا اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعون وخير من تعلم علما من تعلم علما يبتغى به وجه الله عز وجل لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة مما سي السيف قرب سلمانا بيكتمانا

كان النبي إذا صلى ركعتين فجر. كان النبي صلى إذا صلى ركعتين الفجر كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتين إذا ركعت. خلقت الملائكة خلقت الملائكة خلقت الملائكة من نور وخلق جان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب الجرم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب الجرم من الدعاء ويدعو ما سوى ذلك الركان. الذي يقرأ القرآن الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرات الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتداع فيه وهو, وهو عليه شاق له الحمد لله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله <السلام> امرأ <السلام> <السلام> رحم الله امرا صلى قبل العصر اربعا فدنونا فدنونا من النبي صلى الله عليه وسلم فقبلنا يده هذه ما شاء الله ارقبوا محمدا ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في اهل بيته لا تتركوا النار لا تتركوا النار في بيوتكم حين تنامون افرى, أفرى ان يرى الرجل ان يرى الرجل عينيه ما لم ترى صوم درت حديث صوره كان النبي يصلي من الليل كان النبي يصلي... كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الليل مسنا مثنى ويتر بركعتين من اكل من هذه الشجرة من اكل من هذه الشجرة يعني ثم فلا يقبلن مسجدنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبيع بعض لا يبيع بعضكم على بيع بعض ولا يخطب على خطة اخيه الا ان ياتن له صوم حديثي مزي صورة Güzel قردشي. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقيمن احدكم لا يقيمن احدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه ولكن توسع وتفسح وكان ابن عمر اذا قام له رجل من مجلسه لم يجلس فيه الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد Allah Teala bu ezberlediğini azık eylesin senin için. Halim <laughs> olmana vesile eylesin. Celle Celaluhu imamlara, müttakillere rehber eylesin. Celle Celaluhu amelini güzel eyleye, ilmini müzdad eyleye. Zürriyetinden pak salih insanlar eyleye. Rabbim Celle Celaluhu dinin muhafaza eylesin inşallah. Bir dahaki sefere Riyaz-ı Salih'inde e, bin hadisimizi isteriz. İnşallah hocam. Dört beş ay sonra e, inşallah eğer Riyaz-ı Salih'inin tamamını yani iki bin hadisi getirirse e, ee, bahtiyar oluruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunu da şahat etmiş olursun. İnşallah. Benden bir hadisi işitip aktaranların yüzünü Allah Teala ak eylesin diye buyuruyorlar. Rabbim o zümreden eylesin sizleri, bizleri. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanına ziyarete gelen e, Abdülkays kabilesi diyor? İhfaduhu ve akbiruhu men Bu söylediklerimi ezberleyin ve arkanızda bulunan kabilenize aktarın. el Bu şuur ile Rabbim Celle Celaluhu hadisi şerifle nasip eylesin. Ve Yüce Rabbim'den Kur'an-ı Kerim hürmeti, Hazreti Muhammed'in zat-ı aliyyesi hürmeti, ve bütün peygamberlerin, salihlerin, şehitlerin, şahitlerin hürmeti için alim olmamızı, alim olmamızı, salih olmamızı, niyetimizin salim olmasını yüce Rabbimden temenni ediyor ve niyaz ediyor. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin diyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama Yeryüzünde ve gökyüzünde bulunan mahlukat adedince salat selam olsun ve adedince Allah'a hamd senalar olsun. Madin Celle Celaluhu bu memlekette, bu ülkede çok güzel alimler çıkarsın inşallah. Eyle hadis, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesini hem sahada hem de medreselerde yüce Rabbim, yaşamayı ve yaşatmayı hakkıyla nasip eyleye. Evet. Rabbim Celle Celaluhu sizleri, zürriyetinizi ve bizleri buna vesile eylesin diyor. Ve sizleri Allah'a emanet ediyor. Evet. Muhterem hocalarım, gördünüz, 600 hadisi şerifte imtihan ettik, imtihan eyledik. Evet. Ve bu güzel hadis-i şerifleri bize verdiler, arz ettiler. Dua eden bu kardeşlerimizi iştiyak babından motivasyon olsun diye, o güzel şevkimiz ve aşkımız kabarsın diye biz imtihan ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bu imtihanları vesilesiyle birçok insanı bu kapıya getirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısına getirdi. Buna da şahidim. Bunun bereketini de görüyoruz. Geçen bir belediye çalışanı ismini vermiyorum bir şehirde. Eee... Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini online üzerinden ezberlettiğimizi görünce aşka gelmiş, o da ezberlemiş, videoya çekmiş, bize gönderin. Sonra hususi mesaj tabii atmışlar. Selamun Aleyküm ve Aleyküm Selam olan, konuştuk. Hemen Diyarbakır'a gelmek istiyor. Tabii şu an bir medres açma aşamasında olduğumuzdan ötürü yani şu an bir engellememiz var diye erteledik. Bunu da görünce e, çok hoşuma gitti. İlim ehlinde eğer bu insanlara kadar gidiyorsa ne mutlu bize. Ne mutlu bize inşallah yakın zamanda böyle 12-13 yaşlarında riyadus ı -e tamamını ezberlemiş bir çocuğu da karşınıza çıkaracağız. O da sürpriz olsun. Rabbim Celle Celal-ı Sünnet-i Seniyye'ye edin insanların sayısını çoğalsın. Men temessaka bi sünneti Dakhala al-mujanneşun etmetu tunay cennete girer. Men ahya sumate aynet fesade ummeti. Eee kim ümmetimin ıfsada esnasında ümmetimi ihya eh ederse kendisi için ece oğru şehidin bir şehit ecri var. Yine başka bir hadiste 100 şehit ecri var diye Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar. Rabbim celle celaluhu bu zevreden bizleri iyilesin. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü.